Aa, bu ne? Açıklama. The disappointment I feel today is beyond the words. I'm heartbroken. The mountain of Edens was still not stand up to disparate power, influence the way of my ex-husband. I am not disappointed in that verdict means for other women. It's a setback.
Primarily the legal rulings, right? So she will appeal.
Ay, ay, freedom of speech yine böyle geldi. Şey geliyor. Kartal geliyor abi şu anda. Amerika diye böyle geliyor. Ayağında şeyle AR-15 var. Geliyor böyle.
She's going to camera in the courtroom.
Kaçao diye.
There's going to be
Abi şey diyor. Dur çevireyim. Çok üzgünüm. Bu kadar kanıt vermemize rağmen hani eski kocamın influence'ı ve gücü sebebiyle bu davayı kazanamadık diyor. Bu sonucun diğer kadınlar olan şeyleri sonuçlarından da çok üzgünüm. Bu bizde zaman zamanda geriye itecek. Konuşan, bu konularda konuşan ve şey yapan kadınları geriye atacak.
basically win for Johnny.
Kadına şiddet konusunda bizi geriye atacak diyor. Johnny'nin avukatları
He wanted
konuşma özgürlüğü, avukatları o kadar iyi çalıştı ki jüriyi konuşma özgürlüğünü yok etme, bak orayı görmemesini sağladı ve İngiltere'de aynı kanıtlarla aynı şekilde kazanmamıza rağmen buradaki jürileri bak yani şey yaptı, hani kandırdı Johnny'nin avukatları diyor.
getting comments. He was domestic abuse
Bu davayı kaybettiğim için özür dilerim ama
his career in many ways.
<laughs> en son okumamışım, az siktir. En son daha güzel. Of.
This is a massive
Of, en son okumamışım. Bir dakika, en güzeli en sonu. <clears throat> I am sad I lost this case but I am sadder that still I seem to have lost. Diyor ki bir Amerikalı olarak serbest ve rahat bir şekilde konuşmayı kaybettiğim için çok üzgünüm diyor.
Johnny Depp and they awarded Amber Heard $2 million for finding that one of the statements made.
Ustam ne alakası var ya? <laughs> Abi herifin siklememe seviyesi. Ustam. Adam şeyden gidememiş arkadaşlar. Taşakları bir noktada artık ağırlaşınca İngiltere'den uçamamış. Yani dün gece o noktaya varmış. Uçak kalkamamış. Başka bir açıklaması yok yani. Amber tweet'in devamı mı var? O varmış. Ha yok, varmış. Yok. Yokmuş. O bir onu okuduk. Of. O eski eski. Evet, bu eski April 9. Sonra şimdi şey çıkıyor. <clears throat> Ya abi dediğim gibi
You know,
I don't think with all those Johnny Depp fans out there, she wants to hold a press conference where people start yelling at her and those sound bites end up showing.
önce hazırlanmış kaybedeceğini bildiği için. Yo.
If I were her PR team, I would let the lawyers for Amber Heard.
Genellikle şöyle bir şey var. Genellikle iki tane şey hazırlanır bu tür durumlarda.
I'd have her sit down with someone,
Ya bu tür şeylerde genellikle iki şey hazırlanır.
journalist, sometime
Elinde sonunda şeyin olduğunu bilmediğin için
day, whenever, to give her statement. I don't think she wants the sound bites, talking about how
hangi tarafın kazanacağını bilmediğin için bir Amber, yani bir kazandığının açıklamasını yazarsın, bir de kazanmadığını bir açıklamasını yaparsın.
she is and people yelling at her and jeering at her. But I expect that both sides of lawyers would likely
Ne olursa onu postlarsın. Yani ikisi de hazırlanmıştı çoktan.
available to the media.
Şeyler, PR'lar tarafından. Aynı şekilde Johnny tarafı da aynı şeyden.
Part is going to be talking to the jurors, if and when they'll talk.
Of course, yeah.
And they're the ones that most
Moment badge'ini verdim. Çoktan.
Absolutely. Dan, thank you so much for dialing in.
Johnny'nin dava gelmesi saygısızlık. Ya evet, o çok enteresan bir şey açıkçası, yani Johnny'nin davaya gelmemesi çok ayrı bir kavram da.
Weeks of covering this trial. Thank you so much. Maybe we'll check in with you later. But for now, I want to go she has Johnny Depp, his reaction.
Evet işte bak diyorum ya arkadaşlar. Bu elinde sonunda hani şey noktasına geri dönüyoruz. Hani ben size şey demiştim ya. Disney doğru tarafı yaptı abi. Disney evet tamam evet Johnny Depp'i kovarak belki de o zaman kötü bir şey yaptı. Yani şu anda kötü bir şey olduğunu düşünüyoruz ama uzun vadede doğru kararı Disney verdi aslında. Şu anda Warner Bros. Sıçtı arkadaşlar.
Here, okay.
Warner Bros'un elinde ya sıçtı abi Warner Bros.
Right now, hold on a second. Okay. And Dan,
Filmi ne yapacak? Ne yapacak filmi? Böyle elinde film böyle duruyor. Aquaman 2. Bak.
I'm changing my Zoom back. But Johnny Depp,
İşin komik.
6 years ago, my life, children, the lives of those closest to me, and also the lives of the people who for many, many years have supported and believed in me were forever changed, all in the blink of an eye.
Aha bak Johnny Depp açıklama. 6 sene önce diyor, Johnny Depp'in söylemesi bu. 6 sene önce çocuklarım, benim hayatım şey olmuştu. Bu kadar yıldır beni destekleyen herkese, hani bu kadar beni destekleyen insanlar hepsinin hayatı değişmişti.
False, very serious and criminal allegations were levied at me by the media, which triggered an endless barrage of hateful content, although no charges were ever brought against me.
Bu tür yanlış ve çok ciddi ve açıklamalar oldu ve bunların hepsi nefret cümlelerini yol açtı bana diyor.
It had already traveled around the world twice within a nanosecond, and it had a seismic impact on my life and my career.
Bir nanosaniyede bütün bu cümleler dünyayı dolaştı ve benim hayatım ve kariyerim üzerine çok büyük etkiler oldu.
And 6 years later, the jury gave me back my life, or gave back my life.
6 sene sonra jüri bana hayatımı geri verdi.
I am truly humbled. My decision to pursue this case, knowing very well the height of the legal hurdles that I would be facing and the inevitable worldwide spectacle into my life, was only made after considerable thought.
Çok teşekkür ediyorum. Bu davayı takip etmem, uğraşacağım legal problemler ve hayatımı ne kadar hani didikte edeceklerini bildiğim için
From the very beginning, the goal of bringing this case was to reveal the truth regardless of the outcome.
bilmeme rağmen bunu takip ettim ve Amacım elinde sonunda bu dava konusunda ne olursa olsun gerçekleri ortaya sunmak, benim doğrularımı anlatmaktı.
Speaking the truth was
Çocuklarıma bunu borçluydum. Ve bunları yapabildiğim için kendimle barışığım ve çok mutluyum diyor. Bütün dünyadan destek ve destek aldığım için de çok teşekkürler. Umarım benim bu yaptığım ileride kadın veya erkek herkese bir şey olur. Örnek olur ve aynı zamanda artık kanıtlanana kadar suçsuz kavramı artık tekrar geri döner diyor. Özellikle hakim, jüriler, mahkeme çalışanları ve tabii ki de kendi avukatlarıma herkese teşekkür ediyorum.
Veritas numquam perit. Truth never perishes.
En güzel şeyler daha gelecek, yeni bir bölüme geçiyoruz. Gerçek asla yok olmaz gibi de bir Latince bir şey yazmış ustam. Havasında yazmış.
Studio right now.
Aquaman.
Your reaction to that?
Ustam. Insta Johnny Insta'da bakayım bir saniye.
Your reaction to all that? Johnny Depp's statement, very long, very well thought.
My reaction to you, yeah, my reaction to you is Amber Heard's statement, which we just have in to us right now.
Ah, beyaz.
Let me read that. The disappointment I feel today is beyond words. I'm Of evidence still
Aynı açıklama bu arada. Ya az önce okuduğum açıklama bu arada bu.
The disproportionate power, influence, and sway of my ex-husband. I'm even more disappointed with what this verdict
Aynı açıklama. Az önce şey yaptım, okudum.
Back the clock to a time when a woman who spoke up and spoke out humiliated.
İtiraz hakkı var mı Amber'ın?
It sets
Ya kesin vardır, illa vardır. Çünkü en yüksek mahkeme olmadığı sürece itiraz hakkı var diye düşünüyorum ama şu noktada itirazı kendisi daha da batırır.
Freedom of speech and ignore evidence conclusive in the UK.
Yani
I'm sad I lost this case, but I am sadder still
şu noktada hani
right that I thought I had as an American to speak freely, openly.
yani
Again, that's a statement from Amber Heard sent to us by her publicist, where she says, "I'm sad I lost this
Yok, Amerikan mahkeme jüri kararı bozulamıyor mu? Ha, bozulamıyor mu? Okey.
Mind that Johnny
O kısmını bilmiyorum dediğim gibi, legal olarak bilemem.
with one of his statements, as we've been saying, clearly this is a big loss for her. And Linda, when she says, this is an affront to freedom of speech, what's your take?
Warner'a tazminat açabilir mi şu anda? Johnny Depp mi? Sanmıyorum.
Case for freedom of speech. When we started covering it Here at the Law and Crime Network. But it's also important that those don't abuse it. People do not abuse the freedom of speech. They don't defame others, especially calling someone
Ya bu arada evet, yani Amber Heard'ın şeyi açıklaması da çok komik. Yani şeye zaten hani davanın sonunda da aynı boku yapmıştı hatırlarsanız. En sonunda hani o sözde freedom of speech, evet özgürlük.
lie about people.
Evet yani şey kısmı, evet abi özgürlük mü özgürlük ama başkası hakkında da yalan söyleyip isim karalama yaptığında da o özgürlük olmuyor. O yani suç oluyor.
And they did not want to be manipulated by her lies to them. And
Oy oranı kaç? Oy oranı diye bir şey yok. Oy birliğiyle.
convincing verdict. And it is a total win, as Dan Abrams said, for Johnny Depp, because on the other side of the token, what you have is a lawyer who's going to be paying a malpractice policy if it doesn't get overturned on appeal.
Linda,
Johnny Depp Insta okuduk arkadaşlar, okuduk. Onu arkadaşlar Johnny Depp'in Instas'ını çoktan okuduk. Geç kaldınız.
the mood? Did you get any reaction from Amber and her team? What was going on as the verdicts were read?
<clears throat>
Well, I was sitting behind her side of the
Oy birliğiyle kazandı evet. Ve beni sıçra Aquaman yüzünden. Evet yani <clears throat> bak mesela yani Disney'in bu yüzden yaptığı doğruydu.
facing the back.
Disney drama çıktığı anda iki avukattan iki taraftan da uzaklaştı. Dedi ki burada bir olay var, ben bu boka girmem dedi. Warner Bros. Johnny Depp tarafını tuttu. Amber Heard tarafını korudu.
He may not have gotten 50 million.
Sıçtı. Bir taraf seçince bu tür şeylerde bir firma elinde sonunda elinde patlama olasılığı var. Bir taraf seçmezsen, her şeyden uzaklaşırsan
They're saying she lied and that she put it out there in the public to hurt him.
en azından zarar görmüyorsun sonucunda.
She will appeal, I'm sure.
Yani gördüğün gibi elinde patladı.
Obviously, he lost on the second Goldman statement.
Right.
So, yes.
So,
Batu zor dönünce kazandı, sence doğru bir karar mıydı? Yo, ben zaten bunun doğru karar olduğunu düşünüyordum. Ben hala kazanmasının zor olduğunu düşünüyordum. İki farklı şey. Ben dediğim gibi yani Johnny Depp'in kazanması gerektiğini düşünüyordum. Ama jürinin çok rahat bir şekilde manipüle edilebileceğini düşünüyordum. Çünkü şöyle bir şey var. 7 jürinin 7 jüri vardı. 7 jürinin 7'sinin de 21 sonuca evet demesi biraz bana realist bir insan olarak çok zor geliyordu. Kazanmışlar.
Huge, huge smile.
Yani resmiyette işi çok zor geliyordu gözümde.
Decorum. Obviously, they're
Hala öyle geliyor. Ama işte yani diyorum ya,
the 50 million that they were seeking in the,
avukatlar çok iyi abi.
but he
Yani muazzam iş yapmışlar.
deserved compensatory and then punitive damages of 5, but that's capped at $350,000 by statute.
Zoru başarmışlar yani. Amber'ın haksız olması bir daha bir filmde neden oynatmıyor? Filmin çünkü gişesini değiştiriyor abi.
Of his there who were smiling.
<clears throat>
I must say, on the air earlier today, and I wanted to grab him before I came out here, and I just I hope you can, if you're watching, come by the
Filmin gişesini çok değiştiriyor. Gişeyi sikiyor. Çünkü insanlar Amber'a olan kıllıklarından dolayı, tabi bu arada yine Aquaman izlenir.
but in line with me for a wristband this morning.
Yani harbiden izlenir. Kesinlikle izlenir.
He used to try cases
Ama bir önceki filmi 1 milyar dolar yapmış.
this morning.
Şimdi 500 yapacak.
He believed, I'm pretty sure he said, I believe the jury will be back today and they will give him $14 million. When they said the 10 and 5, I literally looked back and he just smiled at
Öyle bir sıkıntı var. Yani
Wow.
me. I was like, how did you know? So give us an exclusive
bu sıçtı yani.
Wow. That's great.
because he said that to me this morning at whenever we were here.
O yüzden
So, and Jeanette, I believe our camera's up now showing you guys the front of the courthouse.
işte o yani
You've been talking to these lawyers throughout the process. You expect we're going
As much as
Amber oynuyor şu an Aquaman 2'de.
they were not allowed.
Filmden belki tamamen çıkaracaklar ama insanların aklında
to be, but you
Right.
bu kalacak. İstedikleri kadar bunları var ya, dağa taşa çıksınlar, bas bas bağırsınlar.
Stacey's like, I mean, I
you expect that both sides will be coming out to
Bu etkilenecek.
don't know hope so.
Yani elinde sonunda Warner Bros.
We have
Etkilenecek bunlardan yani.
certainly hope that Depp's team would come out and make some comments. The world is watching. I don't think I'm exaggerating when I say the world is watching.
yeah. I mean, more than 3 million people watching on our channel alone.
Yes, and we've got a chopper up ahead, up above, some type of news chopper. We've got the world media set up here.
Evet, sırf Amber var diye bilet parası vermez insanlar.
That they might come out. I haven't
Yani seyirci çünkü bu olaya bildiğince ön yargıyla yaklaşacak. Ama yani şey fikrim hala yani
what we're doing here.
Sure, sure.
So we're not rude in 2022.
ben çok açıkçası şeyim yani.
Right.
Acayip mutluyum.
So we are trying to get that information.
Emre çoktan baktık ona.
I would certainly hope they would come out.
Yani açık açık söyleyeyim.
We're allowed to do this now. This was not trial, not at all.
Çok mutluyum.
The judge said no, no
Kazanacağını düşünmüyordum. Yani daha önce de söyledim arkadaşlar. Hani kazanmasını istiyordum ama kazanacağını düşünmüyordum.
gag order of sorts.
Yeah.
Yeah.
So,
Yani ve o yüzden de acayip mutluyum.
for those who may have
Hani çünkü oğlum Türkiye'de yaşıyoruz. Şu ana kadar bir şey kazanmadık. <laughs> Hani düşündüğüm mantıkla yaklaştığım hiçbir şey yapamadığımız için.
Depp's favor.
Hani diyorum ya, bir şey kazanmadıktan kastım benim davam değil bu. Ama mantığıma yatan hiçbir şey kazanamadığımız için bu ülkede. <laughs> Hani beklemiyordum. Ya bu yüzden beklemiyordum.
$5 million. In civil case number CL 2019
Ya zor olanı başlandı evet yani.
1, Ms. Heard's claim against Mr. Depp.
Ya alışık değilim oğlum. Evet alışık değilim yani.
Okay, some technical difficulties. Okay.
We're having some technical difficulties apparently with that clip. So Anjanette, we were just talking about, yeah, we expect attorneys from both sides are going to come out, probably make a statement, maybe Johnny Depp's team.
Arkadaşlar, Johnny Depp'in şey kısmını biliyorum.
We kept going live to that camera guy
Videosu var John abinin. Ha, videosu da mı var?
out. You can hear the cheers arrive.
Aha, şeyler çıkıyor, avukatlar çıkıyor.
I can only assume that that is the Depp legal team coming outside right now.
Nasıl da koyduk diye geliyorlar.
Victory lap in real time.
I'm going to go to the podium.
Wide edit lazım. Ha, açıklama yapacaklar, dur.
And here they are approaching the podium. Ben Chew, Camille Vasquez, the rest of the Johnny Depp legal.
Aha, Kemil'e mi verecekler? Damn, MVP seçilmiş galiba. Maçın MVP'si seçilmiş. Hak etti. Evet, kesinlikle hak etti.
Hi, everyone.
Aa, kulağım.
Today's verdict confirms what we have said from the beginning, that the claims against Johnny Depp are defamatory and unsupported by any evidence.
En baştan beri söylediğimiz şeyi, Johnny Depp'e söylenen şeyler tamamen isim kirletme ve gerçeklerle kanıtlanamaz bir şey diyor.
We are grateful, so grateful to the jury for their careful deliberation, to the judge and the court staff who have devoted an enormous amount of time and resources towards this case.
Kanıtlarla. Jüriye dikkatli şey kararları için, hakimlere ve bu mahkemenin çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz diyor.
Our judicial system is predicated on each person's right to have his or her case heard, and we were honored, truly honored, to assist Mr. Depp in ensuring that his case was fairly considered throughout the trial.
Johnny Depp bizi seçtiği için ve bizim ona yardım ettiğimiz için ve davasının dinlenmesi için bize şey yaptığı için, danıştığı için teşekkür ediyoruz diyor.
We are also most pleased that the trial has resonated for so many people in the public who value truth and justice.
Bu davanın doğru ve adaleti önem veren kişiler tarafından takip edildiğini biliyoruz.
Now that the jury has reached its conclusive verdict, it's time to turn the page and look to the future.
Ve elinde sonunda hani jüri sonuca ulaştı ve artık geleceğe bakmamızın zamanı geldi diyor.
Thank you all so much. Thanks to the jury.
Johnny feeling?
Ya kadına sorduğunuz soruya bak, geri zekalılar. Johnny ile Amber bir daha konuşacak mı diyor. Nereden bilsin avukat, geri zekalı. Sorduğun soruya bak. Birisi de çıkıp demiyor mu buna yani? Sorduğun soruya bak geri zekalı. Bu soru sorulur mu diye. <laughs> Hani ulan birisi de çıkıp niye demiyor bunu yani? Kaç yaşındasın lan sen?
For Johnny Depp, not taking any questions right now. They made a brief statement. They have gone into their SUV. I can see some movement behind me as crowds sort of gather
Vallahi sinir ediyorlar ya adamı.
as their SUV starts to pull away.
Ne kadar salak salak sorular ya bunlar.
Questions being thrown at them. I heard someone say, will Johnny Depp and Amber Heard ever speak to each other again to the attorneys?
İnanılmaz. Bu arada chatte hala takip etmeyenler var. Bu takip etmeyenleri yemin ediyorum bu paparazilere veririm.
To the judge, truly honored to assist Mr.
Hemen takip ediyoruz. Hemen takip ediyoruz.
Pleased that this trial so many who value truth and adjustment.
Vallahi yuh, yazıklar olsun. <clears throat> Ya dur bir dakika, az önce videosunu atmıştınız ya. Videosu nerede arkadaşlar?
Linda, did you expect they would say any more?
Amber'ın Twitter'a baktık bu arada.
I love the statement. I love the fact that it was short because they know they're going to say it's a victory for their client. They know that this is their client's win, that he pushed them. This belongs, this.
We love you, Johnny. We love Johnny, Johnny, Johnny. I love you, bro. I love you, bro. I love you, bro. I love you.
Ulan adam bu arada normal bara girmiş yani, bayağı ben sokakta yürürken abi bu bar güzel ustam demiş ve girmiş ya. Asiktir, müthiş bir şey ya. Herifin yani bir mega pint patlatmış. Batu çok sana çok teşekkür ederim. Sayende her adımı takip ettim büyüksün. Abi ne olacak ya? Çok ya ben de keyifle yani benle beraber izlediğiniz için ben teşekkür ediyorum asıl. Ya çünkü ben seviyorum bu tür şeyleri. Keyif alıyorum. Zaten kendim ablam arkada deliyorlar. Duyamıyoruz. Haberin olsun. Ya ben çok keyif alıyorum bu tür şeylerden. O yüzden hani ben teşekkür ediyorum. İnanılmaz da keyifliydi.
All right, so we have a little bit of some type of logistical issue right
Karayip Korsanları 6 gelmeyecek arkadaşlar. Yok.
and we're trying to Stacy Mike, but as you heard, Johnny Depp did win his case.
Karayip Korsanları konusunda
We're going to listen to that moment in court where he won his verdict.
şey gelmeyecek. Yani yapmayacağını kendi söyledi zaten.
Counts, an enormous, gigantic.
Yapmak da istemediğini de söyledi. Şu noktada da gelmesini de ben de istemem.
Apparently,
Bitti abi, geride kaldı. Evet, siktir et artık. Kapandı. Evet. Yani keşke güzel bir sonuna veda etseydik.
violence and faced our cultural that has to change.
Anla ki.
That was the headline.
Anla ki. Gerçi çok da belli olmaz, Disney bu. Yani şöyle bir şey var. Hayvan gibi şu anda para kazanabilir.
And then she republished it from the social media account with a comment
Ama yani Johnny tarafı istemiyor.
to a whole new audience, a very
Johnny istemiyor. Yani elinde sonunda Disney tarafı bence bir şey yapmak ister.
defamation against her.
Johnny'nin çok yapmak isteyeceğini düşünmüyorum açıkçası.
Second one was, then 2 years ago, I became a public figure representing domestic abuse, and I felt the force of my wrath women speak out.
Yani Johnny'nin kendisi çünkü bu dava içinde de 3.
And the third one, I had the representative point time
haftada yani istedikleri kadar para versinler, 100 bin alpaka versinler, yapmayacağım demişti zaten.
of abuse. All three of those statements found by the jury to be defamatory.
O yüzden de
That is back with us right now in terms of watching on that
ya belki şey yapabilirler.
Ya açıkçası belki şöyle bir şey yapabilirler ki ona da razıyım.
The victory celebration.
Şimdi yeni versiyonu çekilecek.
We just heard another round of cheers erupt, and that was the black SUV carrying Johnny Depp's legal team out of the courthouse, and off they go after delivering that statement.
Pirates of the Caribbean reboot tarzında bir şey olacak. O reboot'ta bir sahnede görsek okeyiz. Yani bir sahnedeki cameo olarak arkada görelim.
Said, we're so grateful to the jury and the judge.
Bir böyle hani bir görünsün, hani böyle bir bok yapsın, hani ne olduğunu görelim, kafi.
We were truly honored to Mr. Depp. We are pleased that this trial has resonated for so many who value truth and justice.
O bile kafi ama hiç yapacağını düşünmüyorum.
Those among some of the comments that were made there.
Yani dediğim gibi hiç yapacağını düşünmüyorum.
You expect that the legal team, Johnny Depp's legal team, is going to pop up probably in many other places, because themselves, Camille Bass.
Yani ben açıkçası yani hiç olacağını düşünmüyorum.